Merhaba canım Aslan Burcu, hoş geldin kanalıma. Sefalar getirdin. Evet, bir bakım, yeni bir bakım. Neyse hallar o çıksın. Fallar deyip kaldıralım canım benim. Şey gibi çıktı falınız. Bal peteğe örülmüş gibi çıktı. Tatlı ödüller alacağın, tatlı zamanlardan geçeceğin bir dönem. Kalbindeki yük yukarı doğru çıkmış. O zaman yüklerinden arınmışsın. Bunlar canım benim, şöyle bir bakayım. Duygusal yükleri de olabilir. Onu söyleyeyim. Kocaman bir paranın üzerine oturmuşsun Aslan Burcu. Kocaman bir paranın üzerine oturmuşsun. Demek ki alacağın parayla birlikte senin sevinç, moral, motivasyonun yükselecek diyebiliriz. Güzel havadislerin olabilir. Yine aşağıda bir demir atma işareti var. O demir atacağın şeyler aslında sabit kılacağın, kalıcı kılacağın şeylerle alakalı. Yani artık ben burada şunu yapacağım. Karar kılıyorsun. Netleşiyorsun burada canım benim. Yüklerinden de arınmışsın. Bir kapı kilidi, bir de ay görüntüsü, hilal görüntüsü var. Şurada bir anahtar, yıldız başlı bir anahtar. Çok güzel, yüksek kaliteli bir işe imza atacak olabilirsin. Yıldızlı bir döneme geçiyorsun artık. İki kişi güzel bir yolculuk yapıyor. İki kişi böyle bir yere gidecek olabilir. Dünya evine girecek olabilirler. Bir göz aydınlığı var. 9824 rakamı bu bir para limiti olabilir. Hanenize girecek bir para elinizi bollaştıracak olabilir. Yine orada bir hilalin çıkması romantik bir zamana işaret. Artık güzel durumların, duyguların hayatınıza gireceği ve sizi mutlu edeceği anlamını taşıyor. T, O, L, R, I, F, E harfi olan bir misafiriniz var. Ç, O harfi de çıktı. Misafiriniz kapınızı çalıyor. Yani illa gelip de kapınızı tak tak vuracak hali yok. Bir sürpriz bir haberle, gelişmeyle birlikte alelacele durdurduğun hayatını toparlayıp hemen sen de hazırlanmalara başlıyorsun. Zaten olay orada başlıyor, orada bitiyormuş gibi.
Yani sen biraz hayatını askıya almışsın. Hani şu iş, şu yerden şu haber falan derken ne olmuş? Sen birazcık dünya, yani bir dünya var karşında canım benim. O dünyanın gerisinde bakıyorsun o dünyaya. Yani işin içine girip yaşamamışsın. Yani biraz geride durduğun, seyrettiğin bir zaman hemen işin içine girip apar topar hazırlanıyorsun. Sevinçli bir haber belki de bu. Evet, burada bunlar boş bir inşaat halinde bir bina çıktı. Henüz yapımı tamamlanmamış bir proje planınız var. Öyle yarım kalan bir mal mülk davası olabilir. Onlarda tekrardan güncel durumlar yakalanacak diye düşünüyorum burasını açıkçası. Bir kişiyle el sıkışmışsın. Bir sözleşme öyle bir şey gibi tekrardan o sözleşme bozulmuş olabilir canım benim. Her şey uygun güzel giderken hani neden bozuldu diye düşünüyor olabilirsin. Ya bir vazgeçme hali söz konusu olabilir ama hemen tekrardan bu kişi tarafından aranacak olabilirsin. Ya da sen arayacak, soracak olabilirsin. Soru işaretlerin fazla. Ters ters soru işaretleri bak. Evet, yani ne kafana takıldı soru soruyorsan o konuda böyle bir cevap alacaksın. Uygun cevaplar geliyor. Cevapsız soruların cevaplanıyor diyelim. İyice aksın. Güzel güzel şöyle aksın canım benim. Evet, bakayım. İnsanlar burada bak el ele tutuşup da yukarı kadar çıkmışlar. Bir şeyin öncülüğünü yapacak, liderliğini yapacak, bir grup toplayacak, bir ya da bir grubun arasında yer alacak olabilirsin. El birliğiyle toparlanmalar, düzenlemeler var burada. Yokuş yukarı çıkarken birden artık yokuş yukarı böyle serbestçe kendini bırakacaksın. Çünkü zorluğunu bitirdiğin bir durum var. Artık zorluk bitmiş ve sen de rahatlamışsın. Burada da bir yolculuk gözüküyor. Yani tren var gibi. Bir yere gitme gibi. Yani bu gurbet özlemi çekiyorsan belki memleketine gitmek gibi ya da sevdiğin bir insanın yanına. Her şey hazırlanmış. Belki de ev değişikliği mi yapacaksınız canım? Böyle bir şeyiniz mi var?
Dar bir bakış açısıyla bakıyor olabilirsin. Birazcık genişlet. Kendinde olan bir şeyleri keşfedeceksin. Yeni yeni harfler gibi sanki şunlar. Hiç alfabede olmayan harfler gibi. Yani bu değişik bilgiler edinmek, değişik bir taraftan hayata bakmak anlamını taşır. İçinde bir şeyin özlemi var. Özlemin bitiyor diyelim inşallah. Kavuşma enerjisi doğmuş burada. Küçük bir ışık yakalamışsın. Hemen şurada bir ışık yakalamak ve bir böyle kavuşmanız görünüyor canım benim. Evet, dağınıklık varsa hayatında, yani bu dağınıklığı geçireceksin. Kafaca toparlanıyorsun. Kalpçe de toparlanıyorsun sevgili aslan. Aradığın cesareti kendinde bulabileceksin. Evet, böyle bir görüntü. Canlarım, sizin için ben yorumunuzu yapmış bulunmaktayım. İnşallah devamını getireceğiz. Yorum yapın, beğeni yapın, katıl butonuyla üye olun. Tabi gönlünüzde kalmış, hatırlatıyorum ben. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Gününüz güzel geçsin.